Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve Pelin'le birlikte, yani biri PKXD 1 ile birlikte mükemmel Halloween güncellemesi bitmeden önce alışveriş yapacağız. Bu Halloween üzerine yapacağım bu arada. Şimdi hemen gelin başlayalım. Ben çok heyecanlıyım. İlk öncelikle ben premium paketi almak istiyorum, yani biletim. Ama emin değildim. <gasps> Son şans gel. Ay son şans gitmemiş. Ay çok üzülmüştüm. Nasıl ya? Bunlar bende süreli diye gözükmüyordu az önce. Ne? Şimdi ilk önce ne alalım acaba? Neyse ilk önce bir basitten başlayıp balkabağı 3250'ye alıp geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi geliyor, bekliyorum. Bundan çok güzel şeyler almayı planlıyorum ve geldi.
Evet.
Evet geldi.
Ben Duru'dan daha çok heyecanlıyım yani.
<laughs> Şimdi arkadaşlar sizce sırada ne geliyor? Bu çok sürpriz olacak ama ay sürekli şey tıklayıp tıklayıp duruyorum. Buradan alayım direkt. Yani tahmin etmişsinizdir zaten. Şimdi bunu şöyle koyayım.
Evet, premium.
Evet. Alıyorum. Hemen alıyorum. Ha.
Bilmiyorum.
Aldım. Arkadaşlar aldım. Premium'um artık. Çok mutluyum. Evet, şimdi ücretsiz şeylerimizi de alalım premium'dan. Ay bunları almak çok eğlenceli hissettiriyormuş.
500 tane bal kabağı var.
Ay dislike şeysi geldi bana. O ne ya?
Oha, ücretsiz mobilyalar.
Evet.
Çok iyi.
Şimdi
Kes.
bombaya geldik. Sürekli tıklıyorum size. Kusura bakmayın, oraya koydum bu arada. Nasıl olmuş? Yani sürekli tıklamamın sebebi de kayıt bazen duruyor. Canı istiyormuş. Ben alacağım bir şey yok zaten. Ben planlayarak almıştım. Şimdi hemen ben bunu çok istiyordum ya. Sürekli de ama şeyi erteliyorum bu arada farkındaysanız. Almayı erteliyorum. Şirinler şeyini alacağım. Hipergotik tarzı alacağım, evet. Şimdi hemen alıp geliyorum. Çok mutluyum. Çok mutluyum.
Bir sıradaki paketim.
Şu an o kadar mutluyum ki ben bunun saçını istiyordum, pantolonunu istiyordum, her şeyi istiyordum. Pelin bir şey demek ister misin? <laughs> Kanatı da al.
Ben en çok onun saçını istiyorum. Bir de erkek versiyonunun altı bu arada çok güzel.
Saçı sallanması çok güzel.
Sallanıyor.
Evet arkadaşlar ben bir şey daha almak istiyorum. Aşk.
Hipergotik göremedim bir saniye. Hı?
Tamam evet yetiyor param değil mi? Bir dakika arkadaşlar hesaplayıp geliyorum.
Kanka sen videoyu kapattın mı?
Şimdi başladım. Evet arkadaşlar yetiyor param, hemen alıp geliyorum. Bunun sürem yetişirse 5'lisini de alacağım. Onusunu mu alayım? 5 de yeter. Şimdi alıp geliyorum hemen. Umarım gotik keçi çıkar. Sen hangisini istiyorsun?
Bakıyorum hemen. Hayalet oyuncak bebek çok güzel ama ben...
Evet şimdi hemen alalım. Heyecanlıyım ve geldi. Evet. Şimdi son şeylerimizi alalım. Çok mutluyum. <laughs> Tamam sakin kalacağım. Evet. Şimdi bunu alıyorum. Ay dur. İlk önce şu son şans denen şeyi alalım. Evet. Ben bir tek bunu alamamıştım ve çok üzülmüştüm. Kutuyu bulamamıştım. Bakmaya da üşenmiştim falan işte. Karışık oralar. Şimdi bunu alacağım. Zaten erkeklerden alabileceklerimi aldım. Yani evet alıyorum. Aldım.
Hangisini alıyorsun?
Şu yeni Monster High'ın karakteri geldi ya. O.
Oh my god.
Şimdi yetiyor mu param, yetiyor mu? Ben bunu alacağım. Ete alacağım. Bu çantayı da almanın yolunu biliyorum.
Hangisini? O kadar çok şey.
Ve bakıyorum ve adıma bak. Mavi değil mi?
Adın şu an bende mor kanka.
Mavi pembe değil mi?
Aa, mor.
Sadece mor.
Arkadaşlıktan çıkarayım mı az?
Kanka çıkar mı? Şimdi bak hemen dünya değiştirip geleyim ben. Olur. Aa, özel dünya açabiliyor muyum? Evet açabiliyorum. Şimdi seni özel dünyama davet edeceğim.
Evet açabilirsin.
Gamze kartı 000 mı?
Evet. Ona hatta biri gördü.
Bence uzay gene şey yapıyor.
Sen nerede gördün onu?
Ziyaret davetiyesi gönder dedi. Zaten uzay bende ekli olduğuna göre. Ve arkadaşlar hemen bakalım. Ay çok mutluyum. Biliyor musunuz? Oh my god.
Beni de davet et kız.
Bir dakika, tamam edeceğim hemen. Değiştireyim bir. Evet, adım mavi. Arkadaşlar çok mutluyum. Şu an oyundan attım. Geri girdim. Yani çok heyecanlıyım.
Hemen
Şimdi arkadaşımı davet edeceğim. Şeyde davet edeyim mi Gamze Karta'yı?
<laughs>
Kanka bu arada o uzay. Arkadaşlar bence uzay o. Ve şu an çok mutluyum. Davet ettim, geldin mi?
geldim.
Bak adım mavi mi? Mavi pembe değil mi?
Evet, şu an mavi oldu.
Çok mutluyum.
Hayırlı olsun. Ay alalım.
Arkadaşlar size özel dünya açıp bir sürü şey yapmayı planlıyorum. Şu an bir aylık ve her şey ücretsiz oluyor. Hemen şunları sizle birlikte açalım.
Aa, ben daha açmamıştım onu.
Ay rakı geldi. Ben petin önemli ve önemsiz olduğunu umursamıyorum. Bir an duraksadım ya. Evet. Ay çok mutluyum şu an. Bir de her girdiğim gün falan bir şey veriyor. Her şeyi daha ucuza veriyor bu arada burada. Sanırım ben biraz geç aldım ya.
Hı.
Şimdi her şey ücretsiz. Geçtim mesela. Geçtim. Bir işime yaramıyor ama olsun.
Şu reklamları mı izliyorsun?
Mesela geçtim. Ya pet poto. Aa, bunu açalım mesela hemen. Yani açmayacağım da. Geçelim. Evet şu an geçtik. Şurada pet koyayım. Geçsin burada.
3 kere falan geç, sonra diğer pet bota git. Bence öyle yap.
Zaten ben hani böyle tüm pet ball'ları açma videosu yapacaktım ya. Bu ay içinde yapacağım. Zaten ve bunları açacağım. Çok mutluyum şu an. İnanmıyorum. Başka ne yapabilirim?
Ben bir ara açma videosu çekerken depolama alanım dolmuştu ve yarısını açmıştım.
Aa bakın günlük şeyleri de geçebiliyorum. Şu an heyecandan ne yapabileceğimi bilmiyorum. Aa benim 100 günlük görev tamamla şeyi çok kolay olacak o zaman. Neyse şimdi arkadaşlar uzatmayayım ve kombin yapmaya geçeyim ve hızlıca videoyu bitireceğim. Çünkü şu an çok heyecanlı olduğum için. İnanmıyorum ya. Bakın bunun sadece bende eksik olan yüzü kaldı. Hip hopçu tavşan mı?
Evet, bende 3 tane binek vardı. Bir tane normal vardı.
Neyse şimdi ben de yüzü var, yüzü almayı planlamıyorum ve çantasını alacağım. İnanmıyorum.
Ben de avatarımı değiştireyim artık.
Şimdi arkadaşlar kombin yapalım. Bu arada şunu da deneyelim hemen.
Milattan önce kalma kombinle duruyoruz.
Ben bu kombini çok sevmiştim. Ay çok güzel. Neyse. Geçelim şimdi.
Şeyin
Evet. Bu arada arkadaşlar benim acil kreatör olmam lazım. Lütfen yardım edin. Çok yardımınıza ihtiyacım var. Çünkü arkadaşlar çok güzel şeyler veriyor. Keke veriyor. Bebek Fariska, bebek Tobias, bebek her şeyi veriyor yani neredeyse petlerden, değerli petlerden.
bana dedin.
Bu saçı almıştım zaten önceden. Şu şey saçını denemek istiyorum ben. Saçı turuncu mu yapsak? Dur bir kafamdakileri çıkarıp geleyim ben bir. Ya da durun ya.
Bekle ben.
Ne gerek var? Sakız alayım hemen.
Arkadaşlar bu arada şu anlık hemen abone olmayı unutmuyorsunuz ikimize de.
Evet, unutmayın.
Şu yalnız.
Ortak yapabilirsek yapmayı yani düşünüyorum.
Yapamazsak da videodan bir benim kanalıma bir de onun kanalına atacağız. Mükemmel çözüm.
Ay kırmızı, ay kızıl saç çok güzel. Ben kızıl saç olacağım. Evet arkadaşlar ufak bir aradan sonra tekrardan geldim. Pelin konuşabilirsin yani.
Ha buradayım.
Burada bu da çok güzel. Ben bunu kullanacağım. Kullanmayacağım buradan.
Kombin yapmaya çalışıyorum.
Şu an çok mutluyum. Yani siz olmasaydınız zaten ben bunları asla almayı planlamıyordum. Bir de arkadaşım Ece sağ olsun. Şu olsun. Evet çok güzel.
Bismillah.
Şunu da çok sevdim.
Kanka o kombin ne?
Kanka dur şey yapıyorum şu an kombin hazırlıyorum. Diğerlerini ne yaptığımı meslek sırrı. Bunu çıkaralım. Ay çok güzel oldu. Maşallah.
Ayakkabıyı da koyalım mı? Koyalım diyorum ya stresen. Bu olsun. Çok sevdim. Çok güzel oldu arkadaşlar. Ben klasiğimi takayım ve kombini de böyle yaptım. Çok güzel oldu bence. Şimdi bakalım başka bir şey gelmiş mi? Gelmemiş sanırım. Ev döşeme dükkanı mı? Ha tamam. Bu arada arkadaşlar bunu alın. Bunu almazsanız pişman olursunuz. Ben alacağım kesinlikle. Ne?
Hı.
Şimdilik evet Pelin. Ben çok mutluyum.
Efendim?
Şimdi birazdan zaten senden konuşuruz. Normalde de. Şimdi gel kapanış yapalım. Arkadaşlar aslında ben XD Plus aldım ama onun parasını çekmedi. 3 gün sonra çekecek ve 3 gün içinde ben bir sürü şey alabileceğim için neyse alabileceğim için ha tamam işte. Alabileceğim için yani ben başka şeyler de almaya karar verdim ve şunu almayı düşünüyorum. Evet, bunu alıp hemen geleceğim. Dur. Evet arkadaşlar aldım şimdi. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu arada ben bunu çok istiyorum. Neyse. Bunları aldık. Şimdi arkadaşlar gelelim şeye. Şimdi arkadaşlar aldım. Ay. Tamam. Şimdi bir şey daha alacağım ben. Dayanamadım çünkü. Bunun beşlisini alıp geliyorum. Arkadaşlar aldım, şu an gelmesini bekliyorum. Hah geldi. Ve bu kadar sanırım. Değil mi? Ben bir ne kadar kaldığına bakayım da gideyim. Şimdi arkadaşlar 15 TL kalmış. Aa, bunu alabilirik ama gereksiz bence ya. Çok gereksiz, evet. Şimdi arkadaşlar ne alabiliriz? Bakıyorum ama bulmaya çalışıyorum. Tavuk kutusu alasım geldi. Arkadaşlar ben bundan almaya karar verdim bir tane. Zaten sonradan şunu alacağım. Neyse. Şimdi hemen şunu alıp gelelim. Evet arkadaşlar aldım. Bakayım bakayım bakayım. Geldi. Şimdi arkadaşlar bunu hemen açalım. Çok heyecanlıyım. Bir tane kalmış.
Yani bu alışveriş en garip alışverişlerimden biriydi. Şimdi hemen bunu açalım. Bu Buddy Golden Doberman çıktı. Hemen bir tipine bakalım. Nerede ya? Hı. Ha tamam, çıkmış zaten. Şöyle bakalım arkadaşlar. Çok tatlı. Evet, çok tatlı. Şimdi arkadaşlar son bir şey alıp bitireceğim. Bundan bir tane daha alacağım sanırım. Evet. Evet arkadaşlar, aldım şimdi ve bu son. Şimdi diğer kayıtları izleteceğim size. Yani arasına soktum bunu. Bunu da açmayacağım. Sürpriz olsun. Görüşürüz.
Tamam.
Ay.
Kızlar.
Tamam. Bununla kapanış yapacağım. Evet. Gel. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederiz. Ben yani bugün çok mutluydum. O yüzden biraz stresli oldum yani. Çok garipti. Evet arkadaşlar, videomuza like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Evet.
Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.